Bonzaye adamı bozaye. Kız dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum. Her gece başka sarıya tav oluyorum. Sen beni, ben de parayı kovalıyorum. Of dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum.
Burası benim mekanım. Burası benim çöplüğüm. Burası benim. Anlıyor musunuz? Artık buranın sahibi geri döndü.
Hey hey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
Karakterim yok ya. Karakterim.
E o pedido veio do brabo.
Karakterim Karakterim yok, bir dakika. Karakterim.
Veio do Talibã.
Ne oluyor lan? Dışarıda kaldı. Bir şey yaptı adam. Adam bir şey. Adam niye fabrikadan çıkardı? Hayır. Arkadaşlarım artık hiçbir özel gücünüzü ve silahınızı hatırlamayacak.
Bu adamı çok havalı şekilde indireceğim. Adios amigos bebeğim.
Bir dakika Ferit, bekle. Bekle. Şu anda Yüce Usta'ya bir haber vereceğim. Bekleyin. Sohbete Yüce Usta yazsam. Master yazayım bakayım. Yüce Usta yazayım. Belki öyle direkt bak. Bize gelsin ya bak bizim. Basmam lazım acaba? Geldi.
Anne tepkisi, baba korkusu, abi yargısı, mahalle baskısı, komşunun gözü, ebesinin. Hangisinden kaçmalı, nerelere saklanmalı? Dayım mı görmüş, halam mı duymuş, dedem işitmiş, anneannem küsmüş, babaannem kusmuş, içindeki nefreti, öfkeyi silmiş atmış her şeyi.
Merhaba. <laughs> Ne haber Katelina'm?
Ne bu hali?
Ama yok, merak
Eskiden giydiğim bir kostüm vardı, onu giydim bak.
Sormasam da sevmeni istiyorum, bu gece gelmeni, her şeyini bana vermeni.
Mi yaptım bu evi? Sen mutlu ol diye yaptım. Sen benim can kardeşimsin. Senin için 2 gündür uğraştım. Ağlaman için mi uğraştım?
Küçükken bir ahırda kalırdım. Bu yüzden hayatım boyunca toprak ev yaptım. Çünkü bundan daha fazlasını hak etmiyordum. Ama şimdi kocaman bir evim oldu. Teşekkürler, Boralo.
Bir çaka atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Ver anam, ben anasını satarım. Aman her yeri toz duman.
Tabakası aynalı, şu olana varmalı hey. Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Çarpık Boralo.
Ne haber Boralo? Nasıl işin var? Ben burada yaşıyorum. Gitar öğrendim. Ben gitar çalabiliyorum Boralo. Bak nasıl ama? Çok iyi değil mi? Ben çalıyorum. Sen de çalacaksın Boralo. Hem de böyle.
Çok iyisin, çok iyisin. Bravo sana. Bravo da ben
Çalacaksın. Yoksa sana musallat olurum Boralo. Hayır, bu gitarı köyde çalacaksın. Ve ben de seni rahat Çal! Anladın mı beni? Sus! Al bu gitarı ve çal! Yoksa peşini bırakmam!
Hadi Bobby, sana güveniyorum. Yapıştır oğlum, yapıştır. Vur. Şimdi ise en zevkli kısma geldik. Yapıştır. Yapıştır Bobby, yapıştır. Yapıştır. Let's go. Let's go be. Dostlarım, buraya kadar. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış.
Patron, ben Anna'yı biliyorum. Senin videolarını izlerken onu görüyordum hep. Çok da çirkin bir kızdı yani. Niye ona aşık olmuşlar bilmiyorum. Bence bana aşık olsalar daha da güzel olur.
Ela bate no peito, ela fala que é braba. Vamos ver se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 toma.
Burada işte, burada işte, al, al, burada işte, al, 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 burada işte.
Chris sakın dur, hayır. Girdi. Bir dakika, bunu kim yaptı dostlarım? Aklıma bir şeyler geliyor ama umarım Bizden ne istiyorsun ucube yazdı. Ne isteyecek gerizekalı abi, ne isteyebilir? Bizi denek yapacaklar tekrardan oğlum. Giant Rex'e yaptıklarını Giant Steve ve Player yaptı, herkese yaptığı şeyleri tekrardan bize yapacaklar. Ben sana o yüzden güvenme diyorum kimseye. Ha, Jack yazdı. Kapa çeneni. Seni akşam yemeğimi yaparım yazdı.
Diyorlar mı? Teslim oluyoruz. Dostlarım teslim oluyoruz yazdı. Bir dakika, bir tane gardiyan teslim oluyoruz yazdı. Lan gardiyanlar niye teslim oluyorlar? Bizi bağışlayabilir misin? Ne oluyor lan? Şu kadar gardiyan benden mi korkuyorlar yani? Bizi bağışlayabilir misin yazdı. Kaçma lan, buraya gel. Bobby nereye kaçıyor? Aa dostlarım, Bobby mağaraya kaçıyor. Bobby buraya gel. Dostlarım, Bobby'yi korkuttuk. Dev Bruno geri döndü adamı.
Sen efsane misin?
Patron vallahi bak sana başına gelmeyen kalmadı kardeşim. Şu Chris'i artık bir raconunu kesmen lazım. Ben sana söylüyorum bak.
O racon kesilecek kafasıyla beraber.
Bir dakika.